Duydum ki coğrafyadaki harita sorularını çözmeden geçiyormuşsun. Geçme. Sırf harita sorusu var diye coğrafyaya küsüyormuşsun. Küsme. Değerli arkadaşım, coğrafyadaki harita sorularında sorun yaşamak istemiyorsan dağları ve çölleri bileceksin. Şimdi dağ demişken gözün korkmasın çünkü dünyada bilmemiz gereken topu topu 4,5-5 tane dağ var. Bunlardan birincisi Kuzey Amerika'da Büyük Okyanus'a paralel uzanan Kayalık Dağları, ikincisi Güney Amerika'da Şili, Peru civarında yine Büyük Okyanus'a paralel uzanan Ant Dağları, üçüncüsü İsviçre, Almanya civarında Avrupa'nın en yüksek dağları Heidi'nin memleketi Alpler, dördüncüsü Hindistan'ın kuzeyinde dağların çatısı, dağların babası Himalayalar, bir de Kuzey Afrika'da Fas, Cezayir, Tunus'un hemen gerisinde Atlas Dağları var. Kaç tane dağ oldu? 5 tane, birlikte sayalım. 1 Kayalık, 2 Ant Dağları, 3 Alpler, 4 Himalaya, bir de ne var? 5 Atlas Dağları var. Kayalık, Ant, Alp, Himalaya, bir de ne varmış? Atlas Dağları. Şimdi bu dağları bilirsek birçok soruyu çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Mesela o sorulardan bir tanesi şöyle sorulmuş. Diyor ki aşağıdaki haritada bazı alanlar taranarak gösterilmiştir. Bu alanlarda aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin görülme ihtimalinin daha yüksek olduğu söylenebilir. Şimdi haritada biz nereleri taramışız? Kayalık, Ant, Alp, Himalaya dağlarının olduğu yeri taramışız. Buralar yüksek dağlık bölgeler. Dağlık bölgelerde hangi tür doğal afet yaygındır? Kütle hareketleri. Kütle hareketleri deyince toprağın kütle halindeki hareketine heyelan, karın kütle halindeki hareketine çığ, kayaların bloklar halinde aşağı doğru yuvarlanması olayına kaya düşmesi, bir de çamur akıntısı var. Heyelan, çığ, kaya düşmesi, çamur akıntısı, bunların hepsine birden kütle hareketleri diyoruz. Demek ki bu taralı alanlar dağlık yerler. Dağlık olduğu için burada hangi tür doğal afetler? Kütle hareketleri. Verilenler içerisinde hangi kütle hareketleri? Tabii ki C, yani heyelan bir kütle hareketidir. Kasırga olamaz. Kasırga sıcak kuşak okyanus kıyılarında ani basınç farkı sonucunda oluşan yıkım gücü yüksek rüzgardır. Özellikle Meksika körfezinde görülür. Tsunami okyanus tabanlarındaki deprem volkanizma sonucu oluşan dev dalgadır. Okyanus ortalarında görüşür ki bunlar okyanus ortasında değil. Sel ve taşkınlar özellikle Güneydoğu Asya'da Himalayaların güney yamaçlarında zavallı Bangladeş'te görülür. Orman yangınları ise en çok Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerde görülür. Bir kez daha söylüyorum. Dağları verdiyse oralarda ne olur? Kütle hareketleri görülür. Bak başka bir soru gelebilir. Mesela şöyle diyor ki: Aşağıdaki haritada nüfusun seyrek olduğu bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangilerinde nüfus ve yerleşmelerinin az olmasında yer şekillerinin dağlık ve engebeli olmasının etkisi daha fazladır? Dağlık engebeli diyorsa aklımıza dağlar. Hangi dağlar? Kayalık, Ant, Alp, Himalaya dağları gelecek. Hangileri radara takıldı? Bir de Ant dağları, üçte ise dağların çatısı, dağların babası Himalayalar var. Demek ki buralarda nüfus ve yerleşmelerin az olması yer şekillerinin dağlık ve engebeli olmasıyla açıklanır. Bak 2 ve 4'te de nüfus ve yerleşmeler azdır ama sebebi yer şekillerinin dağlık engebeli olması değil. Ne? Çöl olması. Şimdi çöl deyince aklımıza dönenceler. Dönence deyince aklımıza önce Kuzey Afrika'da Sahra Çölü, sonra Avustralya'nın ortasında Victoria Gibson çölleri gelecek. Dolayısıyla 2 ve 4'te nüfusun az olmasının sebebi iklimin kurak olması, 1 ve 3'te nüfus ve yerleşmenin az olmasının sebebi yer şekillerinin dağlık engebeli olmasıdır. O yüzden cevabımız B şıkkı. Bak sadece dağları bilerek birçok soruyu yapabiliyorum. Al bir başka soru daha. Bir harita vermişiz ve şöyle sormuşuz. Diyor ki yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangileri yüksek dağlık bölge olarak nitelendirilemez? Dağlık bölge deyince bizim dünyada bilmemiz gereken topu topu kaç tane dağ vardı? 4,5-5. Neydi onlar? Kayalık, Ant, Alp, Himalaya. Söyler misin? Kayalık, Ant, Alp, Himalaya. Bunlar Senozoik dönemde oluşmuş yüksek dağlık bölgelerdir. Ama 5 numaralı yerde ben dağ saymadım. Orada ne var? Çöl. Ne çölü? Victoria Gibson çölü var.
Dolayısıyla cevabımız nedir değerli arkadaşım? E şıkkı diyoruz. Bak hep dağları bilerek çözüyorum. Bir başka soru daha gelsin mi? Diyor ki yukarıdaki harita üzerinde numaralarla gösterilen alanlardan hangileri bulunduğu kıtanın en yoğun nüfuslu bölgesi olarak nitelendirilemez? Şimdi biz nüfusu anlatmadık ama dağları bilerek bu soruyu çözebiliriz. Dağ demişken hangi dağlardan bahsetmiştik? Kayalık, Ant, Alp, Himalaya. Şimdi değerli arkadaşım şu 2 numaralı yer bulunduğu yerin en yoğun nüfuslu bölgesi olabilir mi? Hayır. Orası dağlık bölge. Hangi dağlar var? Ant dağları. Dağlık olduğu için ulaşım zordur, sanayi azdır, nüfus da nedir? Azdır. Dolayısıyla Güney Amerika'da nüfusun en fazla olduğu yer burası olamaz. Güney Amerika'da nüfusun en fazla olduğu yer neresidir biliyor musun? Şurada. Özellikle Brezilya ve Arjantin'e ait başkentler vardır. Sao Paulo, Rio gibi. Aynı zamanda dikkat et değerli arkadaşım, şu 4 numaralı yerde Himalayalar var. Himalayalar dağlık olduğu için orada nüfus fazla olamaz. Ama kalkıp da şu üçgenin içini tarasaydım orası Hindistan nüfusun en fazla olduğu yer. O yüzden Himalayaların yerini çok iyi bilmemiz lazım. Himalayalar nerede? Hindistan'ın kuzeyinde, bunu lütfen unutmayalım. Dolayısıyla 4'te nüfus az ama şu yeşile taradığım yerde nedir? Nüfus fazladır diyoruz. Dolayısıyla 1 numaralı yerde nüfus fazla. Amerika'nın doğusu, Appalaç Dağları, Göller Yöresi sanayi nüfusunun en fazla olduğu yer. 3 numaralı yer Nijerya. Nijerya'nın olduğu yer Gine Körfezi. Nijerya Afrika'nın en kalabalık ülkesi. Aynı zamanda en büyük petrol üreticisidir. Dolayısıyla Afrika'da nüfusun en fazla olduğu yer aha da burası. Burası neresiymiş? Gine Körfezi. Kim varmış orada? Nijerya. Nijerya petrol bakımından çok zengin bir ülke. O yüzden de değerli arkadaşım Afrika'da nüfusun en yoğun olduğu yer burası. Ama bulunduğu kıtanın en yoğun nüfuslu bölgeler arasında şuralar yoktur. Cevabımız da o yüzden nedir? 2, 4 yani E şıkkı diyoruz. Bak bütün bu soruları dağları bilerek çözüyorum. Anlaştık mı? Bak başka bir soru daha. Diyor ki aşağıdaki haritada dünyadaki bazı önemli dağların bulunduğu alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu dağlardan hangisi yakın jeolojik dönemlerde oluşmuş yüksek dağ olarak nitelendirilemez? Şimdi yüksek dağ deyince bizim aklımıza kaç tane dağ gelecekti? 4,5-5 tane dağ. Neydi onlar? Kayalık, Ant, Alp, Himalaya. Bunlar yüksek dağlar. Senozoik dönemde oluşmuştur. Fakat şu 4 numaralı yerdeki dağın adı Ural Dağları'dır. Rusya'da Asya ile Avrupa'yı birbirinden ayıran doğal sınırdır. Fakat bu da birinci zaman yani Paleozoik dönemde oluşmuş. Çok eski dönemlerde oluştuğu için dış kuvvetler tarafından sürekli aşınmaya uğramış. Aşına aşına ne olmuş? Yükseltisi azalmıştır. Dolayısıyla Ural Dağları günümüzdeki yüksek dağlar arasında değildir. Bir kez daha söylüyorum. Kayalık, Ant, Alp, Himalaya bunlar yakın zamanda yani Senozoik dönemde oluşmuş yüksek dağlardır. Ama şurada Appalaç Dağları, İskandinav Dağları ve Rusya'daki Ural Dağları Paleozoik dönemde oluşmuştur. Bir kez daha söylüyorum. Çok eski dönemlerde oluştuğu için dış kuvvetler tarafından sürekli aşınmış. Aşına aşına yükseltisi azalmıştır. Hep bunları dağları bilerek çözüyoruz. Dağları biliyoruz. Bir de çölleri bilirsek 10 numara olur.